Arkadaşlar bunun içinden top alacağız. Mehmet attı, çevirdi. Aa, Mehmet çok güzel. Hadi Mehmet. Hadi Mehmet. Hadi Mehmet. Ne geldi? Bakayım. Ah Mehmet, bu ne, top mu?
Evet.
Tamam Melis, sen ne istiyorsun? 1 TL. 1 TL ile çalışıyormuş Melis. Melis bana bir bak oradan. Melis bak bir. Melis bak. Melis bana bak Melis. O çalışmıyormuş.
Aa. Abi şu çalışıyor mu? Ah be.
Mehmet o kapalıymış. O. Topu aldın mı Mehmet? Melis bunu çalıştıralım mı? 1 TL ile çalışıyormuş. Bir dakika bekle. Parayı veriyorum sana. Evet arkadaşlar, şimdi bu 1 lirayı atacağız. Melis nereye atıldığını biliyor musun? Bir dakika bakıyoruz. Çalıştıracağız. Evet bekle bir dakika. Koydun mu? Koy bakalım oraya. Çevir şimdi. Çevir onu. Ah geldi geldi. Ne geldi? Bakayım, göster bakayım. Aa! Ne renk bakayım? Beyaz mı geldi? Göster bana.
Lazer 10 yaş üstü girebiliyorlarmış.
Tamam, bravo Melis. Kazandık. Kazandık. Bir tane ama bir liramız vardı. Aa, Melis onu çiğneyebilirsin ama.
Lazere girebilir miyim?
Hadi Melis ateş et Melis. Karpuz, çilek, kabak. Kabağa ateş et. Karpuza, karpuza ateş et Melis. Melis, hay gayret Melis. Bravo Melis, bravo. Kabak, kabak bak bakıyor, kabak kabak. Aa, puan kazandık, puan kazandık. Bravo, bravo. O neymiş? Oo! Lahana, lahanaya, lahanaya bak, lahanaya bak. Şuraya ateş et lahanaya. Ay ay ay. Lahanaya ateş et Melis, lahanaya. Kızıyor sana bak çilekler. Aa, bitti.
Gelmiyor.
Vak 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 vak. Melis bitti. Time's up dedi. Neye bakmak istiyorsun? Hangisi? Tamam şimdi bak şeyi yapacağız, bekle.